Burada bir olay yaşandı. Buradan şahıs meydandan aşağı inerek polisin dur ihtarına uymamış. Aracıyla kaçmaya başlamış. Sonra dört yol ağzında aracını bırakıp koşarak kaçmaya başlıyor. Dükkanımızın önünden aşağı doğru kaçıyor. Şurada düşüyor. Şu yeşil kamyonetin orada bir takla attı. Düştü. Aşağı doğru kaçtı ama ben anlamadım neyin ne olduğunu. Sonra polis abiler geldi. Bir tanesi geldi. Ben sivilmişti. Görmedim. Sonradan baktım, anladım polis olduğunu. Sonra dedim abi dedim yardım edeyim. Gel hemen ondan sonra gittik hızlıca. Şahıs yakalandı. Ondan sonra sonuçlandı olay.